Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben KaanYT. Kanalıma videoma tekrardan hoş geldiniz. Ee, videonun başlığından da anladığınız gibi bugün ilk defa sizinle video çekiyorum arkadaşlar sizler için. Ve bugün başlıktan da anladığınız gibi benim için dünyanın en güzel şeylerinden biri oldu. Ne oldu hepiniz merak etmeden konuya hızlıca bir giriş yapayım. Başlıktan zaten anladığınız gibi arkadaşlar botom oldu. Evet, doğru duydunuz. Botom oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanımda. Nasıl oldu hemen anlatayım. Geçtiğimiz günlerde veya hafta tam hatırlamıyorum. Ben hastaydım ve o hafta zaten video atmamıştım. Ve o arada ben e, kanala bir topluluk gönderdim. E, o zamanlar tabii geçen hafta ben botu biliyorsunuz ki çok istiyordum. Topluluğa şöyle bir gönderi attım. Arkadaşlar merak ediyorum aranızda botosu olan biri var mı diye. Sonra arkadaşlar ben kanalımı ilk açtığımda Junis adlı bir takipçim vardı. Kanalımı da şuraya bırakıyorum. Ve o ben benim e, botom var yazdı. Ben de ona yanıt verdim. Şu şekilde yanıt verdim arkadaşlar. E, acaba oyuna girsek ben de botoyu takaslayabilir misin? Karşılığında istediğin hayvanı veririm yazdım yani peti. O da e, tamam bir şartla dedi. Sonra şartını söyledi. Ve aramızda öyle bir anlaşma yaptık takipçimle ve daha sonra oyuna girdim. Benden gün batımı tilkisi istedi. Benim de bir nevi gün batımı tilkim vardı. Bilenler bilir. Ondan sonra da onu verdim ve botoyu verdi. Ben verdiği an inanamadım. Bir saat var şok oldum. Oyuna giymedim. Nasıl verdin? Nasıl oldu falan diye. Sonra oyunu tekrar girdim ve gerçekten botumun olduğunu gördüm. Gerçekten takipçime teşekkürler ettim. Yani çok güzel bir duyguydu ve bu şekilde de botum oldu arkadaşlar. Takipçime gerçekten buradan çok teşekkür ederim. En sevdiğim peti almamı sağladığı için. Yani şunun tipine bir yakından baksanıza. Yani çok mutlu oldum arkadaşlar ve özellikle sadece gün batımı tilkisi vererek aldım. Genellikle herkes Pams'la falan olurdu. Ben takipçimle öyle anlaşıp aldım. Gerçekten yeni takipçimle burada eğer videomu izliyorsanız çok teşekkür ederim. Yeni kanalımı buraya koyuyorum. Abone olun ona da. Benim bugün videom buraya kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.